Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, Turkeybuild Yapı Fuarı'nda Özler firmamızın standına konuk olduk. Yanımızda firma yetkililerimizden Faik Bey bulunmakta. Merhabalar Faik Bey.
Merhabalar.
Öncelikle iyi fuarlar diliyoruz sizlere. İlk günü yarıladık. Nasıl geçiyor fuar sizler için, neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederiz. Yani fuarın ilk günü itibariyle oldukça memnunuz. Özellikle yabancı kökenli ziyaretçilerimizin fazlalığı var. Bizim de zaten asıl beklentimiz bu yöndeydi. Şu ana kadar memnunuz. İnşallah bundan sonraki günlerde ve saatlerde bu şekilde geçer.
Benim de dikkatimi çeken yabancı ziyaretçiler sıklıkla ziyaret ediyor standınızı.
Evet, zaten firma olarak da ihracat departmanımızla beraber yoğun bir ihracat kapasitemiz var. Yani beklentimiz de zaten ülke ekonomisine sağlayacağı katkı açısından ihracatın daha fazla olması yönünde. Yani fuarda da bu fazlalığı görüyoruz. Bu artı ziyaretçi sayısını görüyoruz. Yani umudumuz bundan sonraki günlerde ve saatlerde bu şekilde devam etmesi.
Evet, inşallah ihracat ağımızı daha da genişletecek. Müşterilerimizle burada bir araya geliriz. Başarılı işbirlikleri sağlarız. Peki Özler markasını okurlarımız ve izleyicilerimiz için tanıtır mısınız Faik Bey?
Tabii Özler Kalıp ve İskele Sistemleri AŞ 96 yılında kurulmuş, yapı sektöründe iskele ve kalıp olarak yapı sektörüne tedarik yapan bir firma. Sektöründe lider firmalardan bir tanesi. Teknik ofisiyle, projelendirmesiyle, supervisorlığıyla, üretim kapasitesiyle, özellikle hizmet tarafında montaj demontaj hizmetleriyle sektöre ciddi katkı sağlayan güçlü firmalardan bir tanesidir. Sektörün ana büyük firmalarıyla ciddi anlamda ciddi kapasitede çalışma yapan ve bu anlamda da tedarik sağlayan firmalardan biridir.
27 yıl gibi uzun bir tecrübe zaman diliminden bahsediyoruz. Hiç şüphesiz ki bu başarıyı yakalamakta arkadaki ekip kadrosunun da oldukça büyük etkisi vardır. Kaç kişilik bir ekip kadromuz var? Bir de onlar hakkında bilgi almak isteriz sizlerden.
Ekibimiz oldukça kalabalık. Yani yaklaşık bütün departmanlarıyla beyaz yakası vesaire yani 300'ü geçer. Tabii bu sayı devamlı hareketli olduğu için ortalama bir rakam söylüyorum ben size.
Peki bu fuarda sergiliyor olduğumuz ürünlerimizin özellikleri hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
Özler kalıp iskele sistemlerinin en önemli özelliklerinden bir tanesi hem kalıp hem de iskele sistemleri olarak sektöre destek verebiliyor. Hani bazı firmalar var özellikle kalıpta, bazı firmalar özellikle iskele tarafında yoğunlaşırken biz bütün ürün grupları açısından ve tünel kalıp haricindeki aklımıza gelebilecek tüm kalıp ve iskele sistemleri konusunda müşterilerimize, sektöre destek verebiliyoruz. Tabii markalarımızı tek tek burada sayarsak herhalde bayağı bir zaman kaybetmiş oluruz. Arzu ederseniz onu da detaylı bir şekilde söyleyebilirim.
Peki ağırlıklı olarak ihracat yaptığımız ülkeler nereler Faik Bey?
Özellikle mesela Romanya'da bizim kendi firmamız var. Romanya üzerinden Avrupa açılımımız var. Avrupa'nın işte farklı ülkelerinde Fransa'sı, işte Almanya, Gürcistan bu tarafta, onun dışında İtalya gibi, aşağıda işte Kuveyt gibi, Kuveyt Havalimanı'nı yaptık. Dünyanın her tarafında, Amerika kıtasına dahi.
Birçok bölgeye ihracatımız var. Ülkemizi dış pazarda da temsil ediyorsunuz. Başarılarınızın devamını diliyoruz bizler de sizlere. Buradan son olarak Fuar Dergi ailesine neler söylemek istersiniz?
Yapı fuarı bizim için hem prestij hem de yeni müşteriler kazanma açısından hakikaten ciddi önem arz ediyor. Biz de bu fuara ekibimizle beraber ciddi olarak hazırlanıyoruz. Uzun zamandır da kesintisiz olarak katılmaya dikkat ediyoruz. Umarım başarılarınızın devamı olur. Biz de aynı başarıdan nasipleniriz.
Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Evet değerli okurlarımız ve izleyicilerimiz, bir sonraki fuar ve röportajımıza kadar bizleri takip etmeye devam edin.